Tüm zamanların en iyi 5 futbolcusu. Sonuncusu sizi şaşırtmayacak. 5. sırada Johan Cruyff, Hollandalı futbolcu öncüsü, görüşü, becerisi ve oyun üzerindeki etkisiyle tanınır. Toplam futbolun gelişiminde anahtar bir figürdü ve hem bir oyuncu hem de bir yönetici olarak başarı elde etti. 4. sırada Diego Maradona, olağanüstü dribbling yeteneği ve Tanrı'nın eli olarak bilinen Arjantin ikonudur. Arjantin'i 1986 Dünya Kupası'nda zaferle taşıdı. 3. sırada Pele yer alıyor. 1958, 1962 ve 1970'te 3 FIFA Dünya Kupası kazanan ve kariyerinde 727 gol atan Brezilyalı bir efsanedir. İkinci sırada Lionel Messi, çoğunluğunu Barcelona'da geçirdiği Arjantinli bir hücum oyuncusudur. Birçok FIFA Ballon d'Or ödülü de dahil olmak üzere birçok bireysel ödül kazandı ve FIFA'nın kalbini de kazandı. Birinci sırada Cristiano Ronaldo, Manchester United, Real Madrid ve Juventus gibi birçok üst düzey kulüp için oynamış Portekizli bir hücum oyuncusudur. Messi gibi Ronaldo da çeşitli FIFA Ballon d'Or ödüllerini kazandı ve birçok insanın kalbini kazandı. O, şimdiye kadar olan en büyük, en iyisi ve gelecekte de olacak olan en büyük oyuncudur. Videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.